Şimdi İzmir görüşlerini şimdi mi alalım yoksa Alsancak'ta mı alırız şeyde?
Instagram. Bence şimdi gölgede oturmuşken alalım.
Alalım. Evet. İzmir görüşlerini alalım.
İzmir is uh, very beautiful and uh, we traveling uh, after Kos.
Sapı Kos'a gideceğimizin altını çizmen çok güzel oldu. Kos'a gideceğiz.
Evet. E, İzmir denince akla kızlar geliyor deniyor. Ben çok inanmıyorum. Çünkü kızlar deyince akla İzmir geliyor bence. Yani ikisi arasında çok fark var.
Hı.
Sonra burada e, insanlar rahat, gayet güzeller. Gayet yani yardımseverler. Her türlü konuda da şey.
İnsanlar rahat demiyor.
Gerçekten rahat. Yani böyle hiçbir yere yetişme endişeleri yok.
Çok rahatlar. Ha. Heh, gerçekten.
Evet.
Gölge buldu mu çöküyorlar.
Aynen öyle. Biraz bir, biraz bizi kıskanıyorlar öğretmen olduğumuz için, hani şu iki iki buçuk aylık yaz tatilinden ötürü.
En sevdiğim insan modeli.
Onun dışında gayet güzel gidiyor.
Evet.
Ee, sen de çok iyi bir tatil arkadaşısın.
Teşekkür ederim. Siz daha iyisiniz.
Ee, sansürlüyor muyuz bir şeyleri?
Hiçbir şey. YouTube kanalı olduğu için her şey serbest. Küfür, müfür, her şey serbest.
Abi bence arkadaşların görür. Şimdi kıskanır. Neler yaptığımızı pek anlatmayalım. Güzeldi yani.
Ya anlatalım. Çünkü ben şunu şöyle düşünüyorum. Bazı insanlar mesela yemek atmıyor, bilmem ne atmıyor falan da. Ben şöyle düşünüyorum. Abi güzellikleri paylaşalım, öğrensinler, onlar da yapsınlar. Ben yemin ederim bu amaçla atıyorum. Ben istiyorum ki onlar da yapsın.
Tabii ki.
Kos'a gideceğim dediğimde herkes muhabbete katılıyor.
Evet.
Ama hadi gidelim dediğimde kimse ortada yok.
Evet, genellikle öyle oluyor.
Şefim. <laughs>
Evet. Evet. Biraz cesur insanların işi bu bence.
He, sen bana gidelim dediğinde ben iki saniye bile bek tereddüt ettim mi?
Hayır, gidelim hemen dedi. <laughs> Ne zaman gidiyoruz?
<laughs> Zamanını sordum.
Ne zaman gidiyoruz?
Direkt zamanını sordum.
Evet. Aynen öyle oldu. Aynen.
En fazla parayı sorarım.
Ha.
Öyle değil mi? Hani derim hani tutuyor mu tutmuyor mu?
Ha, kesinlikle.
Ekonomik gücümüz yetiyor mu? Ya da ekonomik gücümüzün yettiği yere kadar gideriz dedim.
Yani gideriz, paramız bitti. yirmi beş euromuz cebimizde olduğu sürece Türkiye'ye döneriz abi.
Heh, dönüş parasını kenara ayırın.
Ha, tabii tabii tabii. Aynen öyle. Ya gitmişken de hiçbir şey çarpmayın.
<laughs> Heh, gerek yok.
Şu yok kırk beşte çarptım, yok kırk yedide çarpsam bu kadar olur. Türkiye'de zeytinyağı bu kadar, yedi kilo buradan götürelim. Hiç onlara gerek yok.
En büyük hata o bence.
<laughs> Orada yiyin için, yiyin için yapabileceğiniz en güzel şeyleri yapın.
Çarpmadan. Ben şu anda
Çünkü belki bir daha yapamazsınız.
benim algım zaten şu anda euro. Ben Türk lirası söylüyor anlamıyorum.
Euro.
<laughs> Demin de, demin dedi ki iki bin lira dedi.
Tabii evet, Euro'ya çeviririz.
Vallahi anlamadım dedim. Euro olarak ne dedi?
<laughs>
Dedi kırk beş euro. Tamam dedim. Ha olur dedim, yaparız. <laughs> Şu anda tamamen euro olarak düşünüyorum.
Yani vallahi arkadaşlar gelip görmek lazım ya, gezmek lazım. Yani ben İzmir'e ilk defa gelmiyorum ama e, Cahit'le gezmek de bir farklı bir ayrıcalıktır.
Hı hı.
Herkes herkes bunu yapamaz.
Eyvallah kral, teşekkür ederim.
E, biz bir de rahatız, şuraya gidelim dediğimizde hiç kimse kimseye itiraz etmiyor.
Yani gezelim, görelim, yiyelim, içelim.
En fazla katkı yapıyoruz.
Evet.
Diyoruz ki ya gitmişken şunu da yapalım gibi.
Aynen.
Yani güzel oluyor. E, problemsiz geçiyor. Bir de İzmir denince akla boyoz geliyormuş. Arkadaşlar yani öyle Ha, boyoz e, sabah kahvaltısında ekmek niyetine yemeniz gereken bir şey.
Heh, boyoz görüşlerini bir alalım, dur.
Lezzetli bir ekmek.
Börek diyebilir miyiz?
Lezzetli bir ekmek. Börek diyeme.
Yağlı ama sanki biraz.
Evet, biraz yağlı. Şimdi şey diyemeyiz ama yani boyoz kötü diyemeyiz ama hani boyozla da kahvaltı kahvaltı olmaz.
İyi de diyemiyoruz. Ama İzmirliler duymasın diye alçak konuşuyoruz.
Ha boyoz ha, ha şimdi bu, bu boyozun yanına abi sen güzel Pınar Beyaz alırsan, yanına işte ne bileyim Nutella'nı alırsan, ha, Bence e, çok güzel olur.
Çukella ha.
Olur.
Peki adamın dediği şeyi beğendin mi, ıspanaklıyı?
Ispanaklısı e, daha bir daha heh.
Orada biriyle tartıştık biraz. Ben dedim ki sade ye. O dedi ki hayır dedi, en güzeli de ıspanak. Hatırlıyor musun? Dövecekti beni az da.
Sadeyi de yedim, ıspanaklıyı da yedim. Yani ıspanaklı bir katkı maddesi olduğu için o e, şeyi ekmek niyetinden çıkarmış oldu.
Daha.
Boyozu ekmek niyetinden çıkarmış oldu. Bence daha iyiydi. Daha az yağlıydı. Yani içine ıspanak varken yağ katmamışlar o kadar. Ha, onu da söyleyeyim.
<laughs>
Ama güzeldi. Ee, yani bu boyoz burada sabah var, öğlen var, akşam var.
Beğendin sen ya.
Gece saat ikide boyozcu sıcak boyoz diye satıyor yani.
Her zaman. <laughs> Şey bak, atomla neyi yemedik, bir şey daha var. Atomu içmedik.
Yok.
Atom içilen bir şey.
Yok. At, e, a, bomba, e, bomba, bomba.
Ha, bomba yemedik daha. Ben yedim daha evvel de.
Ha. Ben de daha önce yedim de yani gelmişken bomba da yemek lazım.
Birlikte yemedik bugün. İzmir'in bombasını yemedik, öyle söyleyeyim.
Ha. Ama sen yani bu kemer altında atom dedikleri karışık meyve suları var falan.
İstanbul'da yedik. Heh, heh.
O, ondan e, o çok büyük bir eksik olmayabilir çünkü gideceğimiz yerde zaten onun e, kralı var.
<laughs> Kralı var diyorsun.
Evet.
Evet. Ya zaten bir Kos videosu da gelecek. Bu İzmir videosu, bu ayrı.
Tabii, tabii, tabii.
Kos videosunu ayrı.
Kos ayrı tabii. Belki orada, belki orada yani biz İngilizce de konuşabiliriz arkadaşlar.
İnşallah Kos'ta yapacağız onu. İnşallah. Tamam.
<laughs>
Ben YouTube kanalım benimkini şey yapar, çevirir otomatik. <laughs> Sen zaten İngilizcen çok iyi. Bu arada arkadaşlar gittiğimiz yerlerde bağlantıları Oğuz kuruyor. Yani İngilizcesi harbiden çok iyi arkadaşımın.
Yani idare ediyoruz diyelim, idare ediyoruz diyelim.
Senin de derdin yok diyor ya Acun'a.
<laughs>
<laughs> Derdimizi anlatacak kadar İngilizcemiz var.
Ha Cem Yılmaz, Cem Yılmaz.
Cem Yılmaz.
Derdin ne diyor? İşte diyor, benim diyor, derdim diyor. E, İngilizce konuşamam.
E, boyozu o zaman tavsiye ediyoruz. Yani İzmir'e gelmişken yesinler.
Evet, boyozu tavsiye ediyoruz.
Peki gevreklerinde bir farklılık var mıydı?
Ee, yok, gevrek, gevrek abi.
Yani bildiğin simit abi ya.
Yani ha, gevrek. Evet.
Gevrek diyerek ortamı germenin bir anlamı yok bence.
Evet. Yani ge- gevrek demişler ama yani simit konusunda diğer illerimiz daha iyi diyebiliriz.
Ankara'nın simiti, ben hiçbir şey değişmiyorum Oğuz ya.
Ankara, A- Ankara daha iyi gerçekten.
Yani ben simit deyince Ankara ya.
Ha, Ankara daha iyi gerçekten.
Ciddi söylüyorum, Ankara yani.
Onu söyleyeyim yani.
Hı hı.
Ee,
Yalnız bugün bir de kokoreç bakalım bence. Bir deneyelim.
evet.
Sen bilmiyorum çok sevmiyorsun herhalde.
Ben kokoreççi değilim.
Sen değilsin.
Ee, yani daha doğrusu daha doğrusu şöyle baharata gömülmüş bir şey sonrasında diğer lezzetleri tatmamızı engelliyor.
Ben çok severim. Olsa her gün yerim.
Yani e, şimdi örnek veriyorum, biz bir kokoreç yedik ama bizi rahatsız etti.
Evet, işte
Ben o gün başka bir şey yiyemediğim için sıkıntı yaşıyorum.
hmm, yani onu yediğinde başka bir şey yemedim diyorsun.
Evet. Evet ama mesela paça güzeldi.
Paça çok iyiydi.
Paça iyiydi.
Paçaya buraya geliyorum sırf. İsim veriyorum tabii ki. Reklam değil arkadaşlar. Hani bir ücret falan almıyoruz. Yatırım tavsiyesi hiç değil. İsmet'in çorbasını gelince için mutlaka.
Keşke alabilsek, alsaydık size Kos'tan sonra Santorini bilmem ne adalarını da gezerdik.
<laughs> Çorbacı İsmet.
E, reklam alabilseydik. <laughs> Ama ilerleyen zamanlarda niye olmasın ki?
Ee, ama siz izleyip beğeni yaparsanız, şöyle tıklarsanız bir yerlere Belki sizden alacağımız e, paralarla inşallah.
<laughs>
<laughs> Yani sizden almıyoruz parayı, yanlış anlamayın. YouTube'dan alıyoruz. Yani siz sadece tıklıyorsunuz. Başka bir faydanız yok.
Ha bir de
Ama bizim gezilerimize sponsor oluyorsunuz doğal olarak.
bir de bir arkadaşımıza ya niye takip etmiyorsun, izliyorsun bunu, bir faydan olmuyor, niye beğenmiyorsun falan dediğimde ya sonra bize mesaj gönderirler de iletişim kur. Arkadaşlar bizim işimiz gücümüz yok.
Ya, <laughs> yani.
Biz oturacağız, siz eklediniz diye sizinle irtibat.
<laughs> Bizde yok en azından.
Yok, öyle bir durum yok arkadaşlar. Siz beğendiğiniz zaman bizi unut.
<laughs> Yapan var, yapan vardır belki de bizde yok yani.
Bak, iz, beğendiğinizi unutursunuz.
Evet.
Sadece biz biraz üst seviyelere çıkarız abi. Daha çok izleniriz.
Ha.
Daha çok insana faydamız olur.
Şey şu, hani bizim e, gelirimiz olsun YouTube'dan da gezilerimizin sponsoru. Şimdi bir beş yüz euro gelse de Santorini, yukarıda ne vardı? Bir şeyler daha vardı.
Abi sen iyi, hayır.
Geze geze gitseydik.
Do, a, abi bunu da doğru açıklamak lazım. Biz beş yüz euroyu sizden değil, YouTube'dan alıyoruz.
Evet. Ha, YouTube'da. Tabii tabii ben altını çizdim onu.
Dolayısıyla ha, ha, dolayısıyla ha, dolayısıyla yani daha çok yer görebiliriz arkadaşlar.
Sizin cebinizden çıkan bir şey yok. Rahat olun.
Yani mesela e, biz e, size böyle hani gezgin misali e, daha hesaplı, daha e, böyle ne bileyim gastronomik, burada şu yenir arkadaşlar, şu güzeldi diyebileceğiniz bir video e, görmek istiyorsanız yani onu beğenmeniz lazım ki biz bundan sonraki yerlerde e, daha daha rahat edebilelim.
Rahat edelim.
Size daha çok yer gösterebilelim istiyoruz.
Evet.
Onun için beğenmeyi, like atmayı unutmuyoruz lütfen.
Unutmuyoruz. Peki gelelim şeye. Şimdi e, ben diyorum ki şu İzmir'deki rahatlık aslında her yerde olsa keşke. Vallahi billahi. İnsanlar kimseye karışmıyor. Bak kapalısı geçiyor, açığı geçiyor, şortlusu geçiyor, taytlısı geçiyor. Bize ne kardeşim insanlardan? <laughs>
Yani bu insanlar için e, iyi bir şey bence ya.
İyi bir şey.
Herkes kendini bildikten sonra her şey yapılabilir.
Ben sana şunu söyleyeyim. Bak ben İstanbul'da bu rahatlığı bulamıyorum. Göremiyorum yani.
Evet.
İstanbul çok gergin. Böyle ama nasıl gergin biliyor musun? Ankara gibi değil. Mesela Ankara'da da biz üçünde de yaşadık biliyoruz.
Evet.
Ankara'da siyasi gerginlik var. İnsanlar siyasi olarak da gergin. Mesela İstanbul'da iş gerginliği var. Herkes ticaret.
Yetişme gerginliği var.
Herkes ticaret derdinde, para kazanma derdinde ve seni tamamen parayla ölçüyor.
Evet. Para kazanma. Evet.
Yani kazandığın parayla ölçüyor, arabanla ölçüyor. Mesela İstanbul'da öyle bir gerginlik var. Ya burada o yok, ben görmüyorum yani ya da bilmiyorum.
Yani belki de biz o iş çevresine giremedik.
Ha belki de aynen.
Onun için hayır biz çalışıyor olsak belki öyle olurdu ama şu var yani mesela gördüğümüz kadarıyla siz bir yere oturduğunuzda çorbanızı istediğinizde işte size etrafınızda zırt zırt dönen insanlar yok yani.
Ha hani. Ama gördüğümüz kadarıyla rahat yani. Hı hı.
Direkt çorban istediysen bir belli bir süre zarfında çorban geliyor, önüne konuyor.
Yani.
Kalkıyorsun, hesabını ödüyorsun, gidiyorsun.
Mesela şimdi bak Ankara'da abi dokuz ondan sonra aç bile kalabilirsin.
Yani şey yok. Tabii tabii, tabii tabii, tabii tabii.
<laughs> Bazı yerlerde Ankara'da.
Burada aç kalmazsınız.
İstanbul, İstanbul'da kalmazsın.
Bu, evet.
Orada da vardır da burada mesela burada çok daha rahat o konuda.
Bu, yani biz bir de merkezi yerlerde kalıyoruz ama yani belki de turistik sayılabilir yerler buralar.
Evet tabii o da var. Hı hı.
Çünkü çok fazla otel var. Bu kadar otel varsa muhtemelen taliplisi de var. Ee, bundan dolayı her zaman her yerde şey oluyor. Arkadaşlar bir de dikkat etmeniz gereken bir şey var. Yani yolda yürürken böyle bir Dükkanın kapısı açılıp buyurun işte size çay ikram edelim, kahve ikram edelim, bir tur atın beğenmezseniz çıkarsınız gibi yerler var.
<laughs> Sakın.
Sakın sakın. Sakın. Orada geziniz bitmiş olur. <laughs> Tamam mı? Çünkü e, sonrasında harcayacak harcayacak bir paranız olmayabilir ve kredi kartınızın limiti de tükenmiş olabilir.
Size bir hesap kitlerler.
Onun için arkadaşlar böyle böyle yerler beklemiyordum ama aslında ben yani kapı var var.
Güzel. Var var. İzmir'de var. Var İzmir'de var.
Ee, yani böyle bir de şey izve, hayır izbe bir sokak değil ama yani ha, ana cadde üzerinde kapısı kapalı bir yer, kapı açılıyor.
Ankara'da daha çok var ama öyle yerler. <laughs> Ana caddeydi değil mi?
Abi içeride böyle değişik ışıklar, buyurun falan, kahvemizi için bir kahve ikram edelim falan, öyle çok kahve ikram edecek insanlara benzemiyorlardı.
<laughs> Neon, neon ışıklar.
O kadar misafirperver değillerdi.
Sinemacı olsak, bak sinemacı olsak onu çekeriz ha. Değil mi? Kapı böyle açıldı.
Tabii.
<laughs> Manzarayı gördük falan.
Tabii tabii tabii. Abi yani aslında biz orada e, yani böyle bir hazırlık içerisinde değildik, yoksa aslında bu videoya onu ekleyebilirdik.
Aynen. Biz hiç adamın da tipi de şey değildi yani öyle.
Hayır, çok gayet beyefendi insanlardı, evet.
<laughs>
Çok beyefendi insanlardı. E, ama böyle hani biz buradan içeri girseydik <laughs> turumuz turumuz bitmiş olurdu bence.
Açıldı kapı birden. Çıkamazdık bile. <laughs> Kosu bile görmeden eve direkt dönüş.
<laughs> Evet.
<laughs> O yönden yine de İzmir'i bu, bu rahatlığını Türkiye'de görmek istiyorum ben şahsen. İnşallah bütün şehirlerde bu güzellik ve bu rahatlık görülür.
Kesinlikle. Artı artı arkadaşlar İzmir'e e, hani böyle çok kalabalık şu falan deniyor ama biz dün çok büyük bir kalabalık görmedik.
İzmir'e gelin. <laughs>
Çimler bir yine kalabalıktı. Eski e, şeyini koruyordu ama biraz mekanlarda boştu.
Mekanlar boştu ya. Ama hafta içi boşluğu olabilir.
Hani e, olsun abi, İzmir bura. E, yani insanların yaşam tarzı içerisinde eğlenmenin e, böyle hani olduğu bir şehir burası. Bundan dolayı bence daha kalabalık olmalıydı. Yani esnaf böyle. Ve şimdi bir de Bodrum'u da göreceğiz.
Kan ağlıyor.
Yani e, ha, Bodrum nasıl?
Evet, bakalım Bodrum nasıl? Bodrum çok kötü diyorlar. Haberler öyle.
E, Bodrum'da yani şimdi burası bura gibi ise kötüdür zaten.
Evet.
Bura gibi ise kötüdür. Ha, şimdi şunu diyemeyiz ama hani oteller boş muydu? Değil. Oteller doluydu ama mekanlar boştu. Yani burada bence esnafın e, biraz böyle hani insanlar niye gelmiyor diye e, düşünmesi gerekir.
Düşünmesi lazım. Ya fiyatları düşürme ama işte kira, konuştuk ya dün Ozon'da, kiralar gerçekten yüksek ya.
Düşünmesi gerekir.
Mekanların kiraları çok yüksek.
Evet, kira.
Adam ciddi kira veriyor ya.
Kira, eleman, stopaj geldi.
Ya Türkiye'nin çözmesi gereken sorun kira bence yani.
Yani şöyle mesela o işletmeyi e, ayakta tutmak için işletme sahibi, yani dükkan sahibinin talep ettiği parayı kazanamıyorsan abicim sen zaten orayı kiralama.
Aynen. Tabii yani.
Ya yapma o işi.
O işi yapma abi.
O işi yapma abi.
Ben kar yapmayacaksam yapmam ki yani.
Yani burada siyasete çok girmek gerekmiyor ama sanki denetleme eksikliği de var gibi geliyor.
Yok, girmeyelim.
Çünkü e, yok e, kira fiyatlarına, evet devletin kira fiyatlarına bir e, el atması lazım.
Fiyatları mı? Hani kira fiyatları, kira fiyatları. Sınırlama koyması lazım.
Yoksa insanlar abi eğlenemiyorlar artık, çıkamıyorlar.
Aynen, aynen.
Yani muhtemelen bir yerlerde eğleniyorlardır.
Çıkamıyorlar yani.
Çünkü kültürlerinde var, çünkü yaşam tarzlarında var ama o mekanlardan çıkmış durumda şu an.
Hı. Yani gezdiğimiz yerlerde gördüğümüz şey oydu. Maalesef insanlar artık mekana gidip eğlenemiyor yani.
Biz onu gördük, bilmiyorum ama onu gördük.
Evet gördük.
Yani yarın da Bodrum'da bakacağız.
Bariz gördük.
Ona da bir bakacağız.
Evet.
Eğer Bodrum'da söylenilen gibiyse, biz bir de şöyle bir huyumuz var. İkimiz de analitik düşünceli <laughs> insanlar olduğumuz için, sayısalcı olduğumuz için bize söylenenleri pek ciddiye almıyoruz. İlla gözümüz görecek.
Kesinlikle. Ha gözümüz görecek.
Kendimiz göreceğiz.
Ha.
Kendimiz görmedikçe <laughs> şey yok.
Öyle öyle.
Bizi ikna etmek kolay değil.
Ha, yani mesela şimdi diyorlar ki Bodrum'da bir suya işte elli euro isteyen yer varmış. İyi de abicim o elli euroyu vermesen de ya yani ben biraz böyle düşünüyorum.
Yani gidip gitme abi oraya yani.
Ya git bitme yani.
Ben bir türlü o şeyi anlamıyorum işte. Yani lahmacun beş yüz lira, bin lira. <laughs> Gitme baboş yani. Ne, kafana silah mı dayıyorlar senin oraya git diye.
Ha, zaten bütün işletmelerin kapısında artık e, fiyat olması lazım.
Menüyü, menüyü asmak zorunda adam.
Koyması lazım. Eğer koymuyorsa zaten orada bir sıkıntı olduğunu düşünüp senin zaten orayı tercih etmemen lazım veya fiyatı sorman lazım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Benim yıllar önce başıma geldi bu. Menü istedim. Ya abi menü yok dedi ya. Sen <laughs> aynen vallahi bak bana böyle abi menü yok ya sen ye dedi, biz yazıyoruz sonradan <laughs> dedi, tamam.
Menü benim. Evet.
Tamam da dedim ne yazıyorsunuz? <laughs> Önemli olan.
Aynı dili yazmıyorsak.
Vallahi yemedim.
<laughs>
Hem de şeyde Çanakkale'de o köşede bir yerdeydik. Güzel de bir yerde. Vallahi yemedim balık. Çıktım başka bir şeye gittim yani.
Evet. Yani ben de sordum bir defa, bir gün böyle bir restorandayız. Abi menü alabilir miyim dedi. Menü benim dedi abi. Saymaya başladı.
Ne vereyim abime?
Ha, dedim abi sen menüyü saydın da fiyatlarını saymadın. Abi dedi ki biz zaten çok pahalı bir restoran değiliz. Yani o neye göre karşılaştırdın dedim. Yani menü yoksa biz neye göre paramızın yettiği bir yere kadar yiyebilelim. Daha sonrasında bulaşıklarınız falan çıkmazsa nasıl yapacağız dedim.
Yani, evet.
Durdu böyle e, menü yok abi dedi. Biz de kalktık yani.
Ya en güzeli menü olmayan <laughs> yerden kalkmak zaten.
Ha, kesin, kesinlikle, kesinlikle.
Girmemek oraya. Çok ciddiyim bu konuda.
Yani en azından kapısında bir fiyat olmalı arkadaşlar.
<laughs> O zaman bir sıkıntı olmaz. Bu arada şeyi mesela İzmir'e gelirseniz eğer aracınızla gelin ya da araçsız gelin fark etmez. Terminale indikten, otogara indikten sonra servisler var.
Evet.
Çoğunun servisi var.
Var var.
Şirket ismi vermeyeyim, reklam etmeyek boştan yere.
Hayır, hayır. Başka şirkette gelseniz bile onlar sizi alıyorlar arkadaşlar.
Heh. Onlar sizi alıyorlar. Bir alt kata iniyorsunuz merdivenlerden otogarda.
Evet, servis katı diye.
Söyleyelim. Ya böyle şeyleri söylemiyor insanlar.
Servis katı. Ben bilmiyordum mesela ha.
Heh, kalıyorlar orada. Kardeşim terminale indin ya, otogara indin. Hemen merdiven var yan tarafta. Merdivenle bir alt kata iniyorsun. Alt katta servis şeyleri var, minibüsleri var.
Evet, yarım saatte birmiş.
Yarım saatte bir kalkıyorlar. Basmane'ye gelecek. Merkez Basmane. Basmane zaten oteller bölgesi. Bas dolmuşuna bindikten sonra, servisine bindikten sonra dünyayı göreceksiniz. Orada tam göbekte bir dünya var. Hemen onun yan tarafında gar var. Garın arka tarafında da metro var.
Metro var, evet. Ulaşım o yönden iyi.
Metro var. Ulaşım rahat.
Ha.
Oteller bölgesi. Fiyatlar da bin beş yüzden başlıyor arkadaşlar. Temmuz iki bin yirmi beş itibariyle söylüyorum. bin beş yüzden başlıyor arkadaşlar. Üst sınır yok. bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz bandında çok rahat güzel kalabileceğiniz oteller var burada.
Evet. Arkadaşlar bir de burada hani internetten yanlış bir bilgi var. İşte e, İzmir'de bütün toplu taşımalara kredi kartıyla binebilirsiniz. Arkadaşlar ondan İzban'ı çıkarın. İzban için kesinlikle İzmir kartınızın olması gerekiyor.
İzmir kart lazım onun için.
İzmir kart lazım ama onun dışında gerçekten kredi kartı çalışıyor.
Ben bu uygulamayı da anlamıyorum bir türlü. Kardeşim Türkiye'de her yerde otobüs var değil mi? Kardeşim bunu ya kredi kartını açın buna ya da bir tane kart olsun birader. Her ilde geçerli olsun. Ya ben gittiğim her ilde yeni bir kart almak zorunda mıyım?
Şimdi, şimdi bu zor bir olay.
Bu zor bir olay değil ya.
Bir de şu var, yani bence kart da almaya gerek yok.
Bence değil ya.
Şimdi hepimizin artık akıllı telefonu ve e, akıllı telefonu ve interneti var.
Heh, yani kredi kartı veya evet.
Sen bir tane işte taşıma e, ile ilgili bir tane aplikasyon yaparsın abi.
Aynen. Hı hı, hı hı.
İşte İzmir'e gidersin. Orada İzmir, ha, İz, evet, İz, İzmir'e gittin.
Q R, Q R kodun mesela her yerde geçerli olması lazım.
İzmir'i seçersin abi.
Hı.
E, seyahat dersin, bir kare kod çıkar.
Bitti.
Okutursun abi.
Bitti.
Oradaki bakiyenden düşer.
Ya yormayın insanları ya belediyeler.
Yani
Yani niye insanlardan oy alıyorsunuz? Niye para alıyorsunuz o kadar yani?
bir de mesela bu, bunu minibüsler de yapabilir. Şimdi hani şey kayıt dışı ekonomi deniyor ya mesela.
Yani zor bir olay değil. Evet.
Ya sen minibüste, hangi minibüste verdiğin paranın e, şeyini alıyorsun?
Nereye gittiğini.
Bilmiyorum yani, detayı vardır belki de. Düşünsenize orada da bir kare kod okutuyorsunuz, biniyorsunuz.
Hı hı. Heh. Yani böyle bir şey e, yok maalesef. Geldiğinizde kalıyorsunuz ama servisle Basmane'ye inerseniz işte Konak'tır, öbür şeydir, e, hep Alsancak'tır, hepsi buraya yürüme mesafesi. Alsancak'a gittikten sonra zaten vapurla Karşıyaka'ya geçersin. Yani yürüme mesafesiyle İzmir'de işinizi halledebilirsiniz.
Kesinlikle. Yani Karşıyaka'ya e, geçmek için e, yani bu şeyden, o basmaneden direkt e, metroda e, gidiyor.
Çözüm, ha metro gidiyor mu?
Çözüm. Evet evet.
Tamam.
Metroda gidiyor.
Metroya e, kredi kartı geçerli miydi?
Geçiyor.
Ha, tamam.
Geçiyor. Sadece İzban.
Metroyla ha.
İzban ve minibüsler.
İzban'da geçerli değil, minibüslerde geçerli değil.
Otobüse, otobüste de geçerli.
Hı hı. Yalnız burada otobüsler çok dolanıyor diye biliyorum ya. Ben yıllarca önce bir otobüse bindiydim. Yani Karşıyaka otobüsü mesela bir saatte falan gidiyor. Yalan, yanlış bilgi olmasın da ama uzun sürüyor yani otobüs.
Ben e, ben bir minibüse binmem gerekti. Yaklaşık bir kilometrelik seyahat yirmi dakika falan sürdü.
Hı hı.
E, hani trafikten falan değildi. Yani minibüs şoförü bütün e, şey e, kırmızı ışıklara takılmaya çalıştı.
<laughs> Ya, bekledi yani.
Takılmaya çalıştı yani. Biz bekledi yani. Yol kenarında işte e, geliyor musun diye insanlara sordu. Onun için sanki biraz daha otobüs, metro e, daha iyi olabilir.
Aynen. Metro varsa metro en güzeli bu.
Metro en iyisi.
Başka da söyleyeceğimiz İzmir'le ilgili bir şey var mı? Yani ben memnun kaldım. Her zaman da kalıyorum. Yılda da bir kere her yaz böyle birkaç gün buraya kaçmayı çok seviyorum. Aynı size anlattığım güzergahı yapıyorum. Otogar, Basmane, yürüyerek Alsancak.
Aynen. Kesinlikle.
Tavsiye ederiz.
Evet.
<laughs> Herkese iyi günler.
İyi günler. Hoşça kalın.